Çok heyecanlı.
İttirme. Oy ittirme. Ha.
Oh, durun.
Ne oldu?
Aha böyle bu ayakkabıyla mı gireceksiniz? Galoşsuz mu gireceksiniz içeriye?
Ya aşkım ameliyathaneye mi giriyor çocuklar? Bırak girsinler, ne galoşu?
Ama aşkım ha bütün yerler pislik çamur olacak ya. Aha, alın. Giyin ayağınıza çabuk haydi.
Ay Allah dur yavaş bırak. Allah'ım. Sanki ayakkabıyla girsek peşimizden 2 dakika silsen ne olacak?
Ne kadar çok konuşuyorsun Poyraz, ne kadar çok konuşuyorsun. Haydi hızlandır ha, hızlan.
Çamur oldum.
Haydi ablama, haydi.
Hassas düş.
Aa, şu tarafa şöyle koyun.
Sola dön Poyraz. Ne şuraya mı koyalım? Ha buraya koyalım.
Oh, durun, durun, durun ha. Durun. Ah, aşkım ha bunlar da ayakkabıyla girmeye çalışıyor ama.
Tamam mı abiciğim, ben hallederim. Abiciğim bunları giyerseniz iyi olur.
İyi ki varsın aşkım.
Sağ ol.
Ulan niye bunu buraya koydunuz? Bu burada olmuş mu şimdi? Burada olmuş mu yani?
Ablacığım çakmadık buraya, kaldırırız başka yere koyarız değil mi?
İyi ama o zaman da buradan buraya kaldırırken hep yerleri çizeceksiniz. Baştan hiç buraya koymamanız lazımdı.
Sen merak etme. Tut Şükrü abi. Haydi. Nereye şuraya mı?
Heh, öbür tarafa doğru koyun.
Heh.
Yok, yok aha olmadı. Olmadı buraya, beğenmedim, olmadı.
Oldu oldu. Ay belim koptu.
Ula dur! Kalk!
Ne oldu ya?
Ya niye oturuyorsun Poyraz? Bu yeni gelin evimin yeni gelin koltuğu. İlk biz oturacağız ha ona. Oy Allah'ım ya, ne biçim koyuyorsun? Ağırdı ya. Uy, kırmamış.
Oh, iyi kırılmamış. Alayım oradan bir tane de çok susadım. Ha.
La ne diyorsun? Ver şunu.
Su içeceğim.
Bunlar benim yeni gelin çinilerim. İlk biz içeceğiz ha bunlarla.
Heh, bardaklar gelmiş ondan alayım.
Hayır diyorum sana, bırak.
Abla.
Bırak onu. Onlarla da ilk biz içeceğiz.
Aşkım birazcık daha sakin mi olsan acaba?
Nasıl sakin olayım? Nasıl sakin olayım acaba? Acaba şu an benden başka hiç kimse benim yeni gelin evimi düşünüyor mu?
Biz de aşkım. Olur mu? Bak her şeyi senin istediğin gibi yapıyoruz.
Zigonlar da geldi.
Oy Allah'ım, Allah'ım, Allah'ım. Aa, şunların güzelliklerine bir bakın. Kuzey aşkım, ne kadar teşekkür etsem az gelir. Hadi onu almışsın.
Alırım tabii mavişim, sen iste ben buraya hep zigon dizeyim böyle. Her yeri zigon yapayım.
Oy Allah'ım ne kadar da güzel.
Çıkardım ha.
Vay yavaş ula, gördün. Gördün ula, hep Yerlere sürttürdün, kırdın zigonlarımı. Kaldır ha şunu şuradan, buraya olmadı. Şuraya doğru koş çocuğum.
Amca ya, İnşallah hayırlı bir şey için arıyorsundur. Efendim amca.
Wie geht's yeğenim?
Ne dedin amca?
Öğrenin artık şu dili oğlum ya. Nasılsınız diyeyim, nasılsınız?
Ha sen nasılsın deyin ama ben dil bilmeyeyim öyle mi?
Kısa kes yeğenim. Ne yapayım? Senin ev ne durumda? Yerleşin değil mi?
Yerleşiyoruz işte yavaş yavaş. Mobilyaların bir kısmı geldi.
Koltuk geldi mi?
Geldi.
Masa?
O da geldi.
Sandalyeler de gelmiştir o zaman. Bana 3 tane yeter. Hatta sen çok kalmayın, 2 tane de olur.
Ne diyorsun amca ya? Neden bahsediyorsun?
Bugün Frau Şahikacım'la beraber sana misafir olacak da onun için sorayım yeğenim.
Ne? Hayatta olmaz. Ben Mavişime bu akşam sürpriz yemek hazırlayacağım.
Başka zaman hazırlan, kazık burun. Varın değil mi? Yarın hazırlan, öbür gün hazırlan. Benim vaktim yok.
Olmaz amca. Yıldız bardaklarına bile kimseyi dokundurtmuyor. İlk biz kullanacağız diyor. Koltuklara bile kimse oturtmuyor. Biz oturacağız diyor.
Sandalyeye oturturuk biz de.
Olmaz diyorum amca. Yıldız bu konuda çok hassas. Eve tam olarak yerleşmeden hayatta misafir kabul etmez.
O kabul etmeyecek zaten. Yıldız'ın haberi olmayacak. Bu işi erkek erkeğe çözecek.
Olmaz amca, olmaz dedim. Ben Mavişimden gizli saklı iş yapamam. Yerleştiğimizde ilk ailecek sizi alırız misafirliğe.
Demek öyle ha. Biricik amca, küçük saadeti çok görüyorsun ha. Benim de senin gibi bir yuvam olmasın mı? Benim de senin gibi bir zevcem olmasın mı o? Yeğenim.
Gözyaşların işe yaramaz amca. Kusura bakma. Mavişime asla ve asla yalan söyleyemem ben. Hadi çok işim var. Tutma beni. Hadi görüşürüz.
Siz Sayko Cevher'i daha tanımamışsınız. Ben o eve geleceğim dediysem geleceğim. Neyse. Hazırlıklar başlasın. Ceketim nerede? Ceketim? Milyonlar? Ceketim? Ceketim nerede? Buradaydı. Milyonlar! Buradaydı. Buradaydı. Nerede milyonlar? Nerede? Milyonlar nerede?
Hırsızlar! Çaldığınız ceketimi, çukkaladığınız milyonları. Hırsızlar! Siz şimdi görürsünüz.
Ye kocam ye. Ye de enerjini topla, bul şu adamın biletini.
Haydi bulacağım ya. Allah Allah. Bulmaz olur muyum? Ne bir şey soracağım kız. Sence nerededir bilet?
Basit düşün hocam. Her yerde olabilir. Gözümüzün önünde bir yerlerde olabilir. Her zaman öyle olmaz mı?
Eller yukarı!
Ne bu?
Eller yukarı! Kalk ayağa! Kalk!
Ne oldu ya?
Soyunun!
Ne?
Ne?
Ne diyorsun amca sen ya? Kafadan gittin mi?
Amca kendine gel istersen hanımımın yanında falan. Nasıl konuşmalar bunlar ya?
Dökülün, soyunun! Ya da soyunmam. Ben kendi aramamı kendim yapayım.
Ne yapıyor ya? Bırakır mı?
Dön arkanı.
Ne yapıyor ya?
Lan! Aramayı kendim yapayım. Seni cepçi.
Amcam iyi değil haydi.
Benim uyumamı bekledin. Ceketimi aldın sonra da... He?
Amca atletim o, bırakır mısın? Amca ne ceketinden bahsediyor? Ben ceket meket almadım, anlamadım. Ne o ceketi?
Ya senin o kokuşmuş ceketin yok. Sefer değil, ben aldım.
Sen mi aldın? Ceketimi geri ver. Hırsız nerede?
Haydi şöyle laflar işitiyorsun ya. Ne işin var senin ceketiyle? <laughs> Sana olmaz, küçük gelir zaten onun ceketi.
Ben kendim almadım ki. Kuru temizlemeye verdim.
Vas! Ben de bu yalana inanayım öyle mi? <laughs> Bula bula bu yalanı mı buldun? Nerede?
Ne yalanı ya? Ne yalanı? Bugün kuru temizleme günü. Ben de senin ceketinde leke var diye aldım ceketini kuru temizlemeye verdim.
Ne lekesi? Milyon vardı onun içinde, milyon.
Ya rüya görmüş muhtemelen oğlum. Ya kıyamam ya. Ya olur mu öyle şey şöyle milyonlar falan öyle sığar mı bir tane ceketin içine?
Lan sus gerizekalı oğlum. Milyon milli piyango biletiydi. Ceketin cebindeydi bile.
Vallahi vay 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 amcama kız piyango çıkmış amcama. Vallahi helal olsun ha, tebrik ederim, hadi hayırlısıyla harca inşallah.
Sefer, aradığınız bileti anlaşılan amcam çoktan bulmuş.
Ona. <laughs> Amca desene ya, biz o saatlerdir uğraşıyorsun. Vallahi helal olsun ha. Gel. Bulmuş mu? Yazıklar olsun sana be. Vay be. Ben de burada nasıl temiz kalpliyim görüyorsun değil mi? Amcam hayırlı harca falan diyorum yani. Pes yani ya. Ne yapacaktın? Tek başına yiyecek miydin ha? Ha amca? Gerçekten sen kelimenin tek anlamıyla kandırıkçısın. Budur.
Sus! Gerizekalı. Aa, çabuk kuru temizlemenin adresini ver Nahide.
Ya Ruhi'nin mandrasının yanında. Arayalım da hemen geçsin.
Arıyorum ben Ruhi.
Sakın arama. Sakın arama. Karıştırma o salağı. Parayı ikimiz kırışırız.
Olur. O zaman gidelim, hadi çıkalım.
Ya kuru temizlemeci sizden önce bulursa bileti? Bu işi çözse çözse tetikçi çözer.
Az biraz sağa kaydırın.
Ben mi?
Yok yok sağ çok oldu. Şimdi biraz daha biraz sola. Çok az.
Bana mı diyorsun?
Yok sağ demiyorum. Sen öne al. Yok Şükrü istersen ters çevir Allah aşkına.
Çevireyim.
Ulan Allah aşkına, Allah aşkına Şükrü.
Buraya.
Ya sen düzelt bu tarafa doğru dümdüz, sen geriye doğru duvara doğru kaydır.
Yoruldum ben. Az sağa sola, az sağa sola. Bana mı diyorsun, ona mı diyorsun anlamıyorum ki.
Poyraz.
Ha?
Ablam. Sen yine bana karşı mı geliyorsun ablam? Ablan 21 sene boyunca bugünün hayalini kurdu. İki koltuğa, iki sağa, iki sola kaydırdım diye. Bana yine karşı mı geliyorsun ablam?
Ay Allah'ım ya Rabbim ya. Of. Ya ben sana karşı gelebilir miyim hiç ya? Ben sana kıyabilir miyim?
Yok yok ben anladım. Anladım ben. Ben hiçbirinizin umurunda değilim.
Mavişim. Mavişim ne oluyor?
Hiç iyi şeyler olmuyor Kuzey. Hiç iyi şeyler olmuyor.
Tamam hadi sen git, ben gerisini hallederim.
Olmaz. Her şeyi ben kendim yapacağım.
Mavişim bak sen çok yoruldun. Bir de üstüne sinirlerin bozuldu. Ben senin istediğin gibi yapacağım her şeyi.
Olmaz diyorum. Olmaz. Sen şimdi kristallerle kesmeleri, çinilerle de porselenleri birbirine karıştırır aynı yere koyarsın.
Mavişim cahil miyim ben kristallerle kesmeleri aynı yere koyayım Allah aşkına?
Aha. Aha bak işte yaptın, sen de yaptın. Dalga geçiyorsun benimle. Aa, herkes benimle dalga geçiyor. Hiç diyorsunuz mu acaba bu kız 21 sene boyunca bugünün hayalini kurdu? Acaba kafasında nasıl şeyler kurdu, hayal etti de hiç diyorsunuz mu acaba?
Aşkım senin hayal ettiğinden daha güzelini yapacağım ben. Ama ben gel diyene kadar gelmeyeceksin, tamam mı?
Olmaz, gitmeyeceğim.
Olur olur gel.
İyi ama bak o zaman geri döndüğümde eğer beğenmezsem hepsini baştan yaparsın.
Tamam anlaştık hadi. Hadi size gidin hadi. Hadi. Kesmelere dikkat edin.
Peki ben de gideyim hadi. Hadi görüşürüz. Ne oldu?
Bana bak.
Ha?
Ablanı asla göndermeyeceksin buraya, tamam mı? Ben çağırmadan. Eğer illa tutturursa gideceğim diye ikna edeceksin, gelmesin.
Tamam tamam merak etme o iş bende. Gözümün önünden ayırmam onu.
Ha, bir de restorandan yiyecek içecek ne varsa çal bana getir.
Hı?
Ablana hayal ettiğinden daha güzel bir ortam ayarlayacağım.
<laughs> Tamam o iş de bende. Hadi kolay gelsin sağ ol.
Hadi. Hadi bakalım Kuzey Mollaoğlu. Başlıyoruz.
Li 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 ya li li ya. O Karadeniz. Rüzgar oldum da uçtum dalgaların boyunda. Sevduğum Karadeniz dağların kucağında. Kemençeler çalay gökte yıldız altında. Bu soğuk suyunu içerik sevdalıkta. İki canı sığdırdım yüreğime, ağlarım derdime. Duysunu dağları, duysunu taşlar, eller yerine. Dekorasyonda bir numarayım ha. Oğlum 2 saat sonra dedik be. Mavişim, sana çok acayip sürprizim var. Gözünü kapat. Şahika Hanım,
Evet. Neymiş bana sürprizin?
açın gözünüzü, ben şaka yaptım.
Kuzey. İnanmıyorum, sen ne yaptın böyle?
Ben de inanmıyorum. Siz ne yaptınız? Nasılsınız? İyi misiniz?
Amcan gecikecekmiş biraz. O gelene kadar baş başayız.
Ne?
Sen yoksa bizi beklemiyor muydun?
2 saniyenizi alabilir miyim ben? Ulan amca, ulan amca. Ne yapmış etmiş getirmiş kadını ya. Getirmiş kadını, ne yapacağım ben? Kovsam mı acaba? Saçmalama lan. Ordudaki tek müşterin, en zengin müşterin. Ne yapsam? Suya atlayıp kaçsam mı? Allah'ım ya.
Ha?
Ulan amca, ulan amca.
Ne var yeğenim?
Neredesin ulan amca? Şahika'nın bizim evimizde ne işi var?
Ha geldi mi hayatımın baharı?
Senin hayatının baharının benim evimde ne işi var? Sana gelmeyin demedim mi? Getirme demedim mi?
Tamam yeğenim, benim bir acil işim var yarım saat. Sen hanımefendiyi oyala, ben yarım saate geleyim.
Olmaz amca.
Tamamdır.
Gel götür diyorum amca. Amca. Tamam amcacığım. Görüşürüz.
Kuzey ne oldu? Bir sorun mu var?
Yok ben amcamı merak edince ona aradıydım.
Demek benden bu kadar çabuk sıkılıyorsun.
Yok ben şey olarak...
Kuzey, burası mükemmel bir yer. Mavi ile yeşilin buluştuğu, denizle gökyüzünün birleştiği müthiş bir yer.
Şöyle geçelim, ayakta kaldıydınız.
Peki.
Abişim beni öldürecek. Koltuklarımıza oturdu. Abişim aramış olabilir. Aramamış. Dokunma!
Neden? Neden dokunmuyorum?
Mavişim çok bozulur.
Şarap ikram etmeyecek misin bana?
Hayır. Yani amcam gelince inşallah.
Kuzey, sen bir şeyden mi rahatsız oldun? Neden rahat oturmuyorsun? Neden öyle tepelerdesin?
Rahatım ben ya. Bu koltuğun en rahat yeri burası. Ben ölçümledim, deneyimledim. Baktım en rahat yeri burası.
Burası biraz soğuk oldu sanki Kuzey.
Yok be. Afakanlar basıyor beni. Baya baya sıcak yani.
Şu ilkel soba çalışmıyor mu?
Kuzine onun adı. Kuzinesiz ev mi olur ama çalışmıyor.
Ama ben donmaya başladım. Sen bana şarap da vermiyorsun. O zaman sen ısıt beni.
Bu ısıtır sizi.
Seni tanımasam benden çekindiğini düşüneceğim Kuzey.
Yok canım.
Nerede o eski girişken, cana yakın, deli dolu Kuzey?
Öldü. Eskiden de o. Çok eskiden.
Demek kendine inziva evi yaptın ha? Her şeyden elini eteğini çektin.
Yok. Yani inziva evi demeyelim de aşk yuvası diyelim. Burası bizim Yıldız'la aşk yuvamız.
Şule'yi bu kadar çabuk unuttun demek.
Şule kimdi?
Bugün Şule'yi unutan, yarın Yıldız'ı unutmasın.
Yok. Hiç öyle olacağını zannetmiyorum. Yıldız benim sadece geçmişim değil. Aynı zamanda bugünüm, yarınım, geleceğim, her şeyim. Yani amcam da gelir artık. Eli kulağındadır herhalde.
Oy Allah'ım. Ya niye açmıyor bu adam telefonu? Niye açmıyor bu telefonu ya? Oh hey. Ula senin o ağzındaki ne? Gürüt mü?
Ha.
Poyraz, çabuk bırak onları. Ben onun hepsini Kuzey için yaptım. Ben bütün tepsiyi Kuzey'e yaptım.
Ha. Kız, bana bak. Yoksa tepsiyi tek başınıza mı yiyeceksiniz ha?
Sana acaba? Sana acaba? İster bütün tepsiyi kendimiz yeriz, istersek bir ısırık alıp kenara koyarız.
Ya abla iki dilimden ne olacak Allah aşkına ya?
İyi az ye. Bak zaten cinlerim tepemde, Poyraz zaten cinlerim tepemde. Kuzey'i arıyorum, ulaşamıyorum. Ablam, kurban olayım ha.
Hı.
Diyorum ki acaba Kuzey'e gidip bir baksan mı?
Ya niye bakayım abla? Adam orada hazırlığını yapıyor işte. Bırak rahat rahat yapsın.
İyi ama ablam yani, aha ikidir arıyorum açmadı yani, daraldım bunaldım, daraldım huylandım.
Sen huylanmaya yer arıyorsun abla. Ya adam diyorum, hazırlığını yapıyor diyorum. Bırak yapsın tek başına diyorum, daha ne diyeyim?
Yok yok dayanamayacağım. Ben gidiyorum.
Aa, ama dur 2 dakika ya. Allah Allah. Adamlar sürpriz yapmaz, sürpriz yapmıyor dersiz. Sürpriz yapmaya kalkışırlar, sabredemiyorum dersiz. Ben anlamadım ki bu işi.
Ula sen karışma, sen karışma. Çık dışarı.
Dışarıdayız.
İyi git kalan gürültü tepsiye koy geri getir bana.
Ne?
Dur! Nereye ula nereye?
Ya mutfağa?
Sen dur bir yere gitme. Ben kendim koyacağım. Kendi gözlerimle görmem lazım. Dur Poyraz!
Kuzey, mumları yakalım mı?
Yakalım.
Şarap içmeyecek misin?
Dokunuyor bana.
Kuzey, sen gerçekten çok değişmişsin.
Yok. Son görüşmemizden beri bayağı bir vakit geçtiği için bence siz beni unutmuşsunuz.
Belki de seni olmanı istediğim gibi hatırlıyorumdur ha?
Ha, ben hallederim.
Ay, yok yok.
Ben bunu yıkayıp geleyim.
Yok yok, ben yenisini alırım.
Dokunma o çatallara! Gel. Benim çatalımı kullanabilirsiniz anlamında.
Ortak kullanalım diyorsun yani. Bana uyar.
Yok, yok artık daha fazla dayanamayacağım Kuzey Efendi. Kusura bakma. Uy.
Çok güzel olmuş turşu kavurması. Sen mi yaptın?
Yok. Eşim yaptı Yıldız. Şuradaki restoranda çalışıyor, oradan almıştım.
Ya. Yani evini eşinin iş yerine yakın yaptın.
Evet. Aa, bu benim nasıl aklıma gelmedi? Onu da çağıralım. Bak şimdi ya, onu da çağıralım. Arayayım ben onu. Aa, bak birkaç kere aramış beni. Ulaşamamış. Duymamışım. Ben şimdi arayayım onu. <clears throat> Açmıyor. Neyse o bana döner. Ya da belki de yoldadır, geliyordur. Aa, ya da ben gidip alayım şurası ya.
Kuzey! Bu ne telaş? Benden neden korkuyorsun bu kadar?
Yok ya estağfurullah, korkmak değil de yani Yıldız da burada olursa hani.
Yoksa hata yapmaktan mı korkuyorsun?
Yok ben oturamayacağım ya. Nerede kaldı bu amcam?
Şimdi sürprizi bozacağım ama olsun. O benim kocam sonuçta. Beraber hazırlarız. Hem zaten gürültü görünce ağzı kulaklarına varacak. Uy.
Ulan amca.
Rahatla artık Kuzey. Relax.
Aşkım, senin hayal ettiğinden daha güzelini yapacağım ben. Ama ben gel diyene kadar gelmeyeceksin, tamam mı?
Olmaz, gitmeyeceğim.
Olur, olur, gel.
İyi ama bak o zaman geri döndüğümde eğer beğenmezsem hepsini baştan yaparsın.
Tamam, anlaştık, hadi. Hadi siz de gidin, hadi.
Kuzey.
Mavişim.
Demek bunun için bağ gelme dedin.
Mavişim düşündüğün gibi değil. Şahika Hanım amcamla...
Sana yazıklar olsun.
Yıldız. Yıldız! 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 Yıldız ne olur dur. Yıldız durur musun lütfen? Yıldız! Ne olur dur Yıldız! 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 Aç şu kapıyı Yıldız ne olur. Bak açıklamama izin ver. Açıklasam sen de anlayacaksın benim masum olduğumu Yıldız ne olur. Ne olur aç kapıyı Yıldız. Yıldız! Yıldız! Ne olur dur. Ne olur Yıldız. Bak ya şu arabadan çık konuşalım ya da nereye gidiyorsan ben de oraya gideyim. Yıldız ne olur kurban olayım konuşalım hadi. Yıldız! Yıldız! Yıldız!
Rüzgar oldum da uçtum dalgaların boyunda. Sevduğum Karadeniz dağların kucağında. Kemençe çalındım bir gökte yıldız altında. Ha bu soğuk Suyunu içeriz sevdalıktan.